Dede oğlu ne var yok, ne yapıyorsun?
Oturdum.
Oturuyorsun. Uğraş bir şey var mı?
Ha?
Uğraş bir şey var mı uğraş?
Uğraş nedir?
Yani bir şey yapıyor musun? Uğraşıyor musun?
Ne yapacağım?
Ee, nerede bu millet nerede?
Ha bu nasıl dersin?
İlagoysun değil mi?
Kadın hani ben de.
Ha, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ne yapayım?
Kahveden yukarı çıktın mı?
Kadın, kadın.
Çıkmadın. Hmm. Havalar nasıl?
Aa. Dede. Babam sana video çekiyor.
Ha?
Dede, babam sana video çekiyor.
Eee, sıçtım babanı.
Al.
Benim yavrum, benim yavrum.
Ardından ev kuş alacak elmayı da vuracak başıma.
Kuşlar muşlar yok.
Ahırda var mı inek? Yok.
İnek minek yok.
Aa.
İnek var burada, biliyor musun?
Yalan.
Yalan diyor, inek yok.
Yalan.
Bura, burası tavuklar. Köpek, köpek.
İnek yok.
Yes be. Geceleri, geceleri yatamıyor musun?
Ha?
Geceleri yatamıyor musun?
Yok, ayakta duruyorum. Ne zaman yatarsın?